Selamlar arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız çalışma operasyonel konular, bir yükleme organizasyonu ile ilgili olacak. Hemen cümlelerle başlayalım.
Şimdi başlarken ilk önce şu accordingly ve according to ifadelerine bir değinelim isterseniz. Mesela lütfen ona göre davranın veya lütfen talimatlara göre davranın nasıl diyoruz? İlk önce şu konuyu bir açıklayalım. Ona göre derken accordingly diyebiliriz. Bir şeye göre derken de mesela Ahmet'e göre veya bizim kurallarımıza göre veya diyelim ki yasalara göre according to. Mesela kayıtlarımıza göre geçen cuma yoktu. According to our records, she was not here last Friday. Ahmet'e göre toplantı başarılı geçti. Şimdi burada başarılı geçti, İngilizce'de böyle bir ifade pek yok. Yani onun yerine başarılıydı diyebiliriz. According to Ahmet, the meeting was successful. Onun planlarını keşfedip ona göre hareket etmeliyiz. We need to discover his plans and act accordingly. Size talimat vereceğiz. Lütfen ona göre hareket edin. We will give you instructions. Please act accordingly. Şunu da belirteyim. Mesela burada accordingly yerine according to it de diyebiliriz ama o zaman cümle ufaktan değişmiş olur. We will give you instructions. Please act according to it. Şimdi burada according to it yani cümle yani ifade birazcık değişmiş oldu. Evet. Şimdi normal yerimize tekrar dönelim. Lütfen ona göre davranın. Please act accordingly. Lütfen talimatlara göre davranın. Please act according to the instructions. Asıl metnimize başlayabiliriz. Kamera kılıflarını önümüzdeki hafta tedarikçiden alacağız. We will get the camera cases from the supplier next week. Kılıf bedelini faturaya ekledik. We added the case value to the invoice. Burada bedel olarak biz value kullandık. Value yerine amount da denebilir. Yedek parçalar hazır. Spare parts are ready. Yükleme önümüzdeki hafta hazır olacak. The shipment will be ready next week. Fatura ve çeki listesini ekte bulabilirsiniz. You can find the invoice and the packing list attached. Yükleme ile ilgili David'le konuştum. I talked to David about the shipment.
Burada spoke da kullanabiliriz. Yani I spoke to David about the shipment. Sanırım yedek parça konusunda sıkıntı var. I think there is a problem about the spare parts. Rica etsem onunla görüşebilir misiniz? Şimdi İngilizce'de rica etsem diye bir ifade yok ama cümleyi kibarlaştırabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Could you please speak to him? Yani burada could you, yani can you please de diyebiliriz ama could you daha kibar bir ifade. Could you please speak to him? Faturanızı kontrol ettim. I checked your invoice. Yüklemede dört kilo yedek parça var. There are four kilos of spare parts in the shipment. Bu bizim gümrüğümüz açısından problem. This is a problem for our customs. Yedek parçaların bir kilodan fazla olmaması lazım. The spare parts shouldn't be more than a kilo. Yani bir yüklemede mesela yedek parçaların bir kilodan fazla olmaması lazım. Hani gümrük prosedürleri açısından. Bu yüklemede lütfen yalnızca bir kilo yedek parça gönderin. In this shipment, please send only one kilo of spare parts. Fatura ve çeki listesini de buna göre revize edin. And please revise the invoice and packing list accordingly. Buna göre. Geri kalan yedek parçayı da sonraki yüklemelerde gönderebilirsiniz. And you can send the remaining spare parts in the future shipments. Niye burada next shipment demedik? Çünkü next dersek sadece tek bir, yani tekil bir ifade olur. Yani tek bir yükleme. Ama sonraki yüklemeler, yani burada çoğul bir şeyden bahsediyoruz. O zaman future kullanabiliriz. Future shipments. Ayrıca burada remaining geri kalan demek. Yani geri kalan yedek parçalar. Remaining spare parts. Ana yüklemede yedek parçaları azalttım. I reduced the spare parts in the main shipment. Geri kalanları da sonraki yüklemelerde göndereceğim. And I will send the remainings in the future shipments. Burada remaining yerine rest de kullanabiliriz ama rest of them olabilir veya rest of it olabilir. Yani nasıl? And I will send the rest of it in the future shipments. Yani remainings veya rest of it. Lütfen ekteki fatura ve çek listesini kontrol edin. Please check the attached invoice and packing list.
Başka bir talebiniz olursa lütfen irtibata geçin. If you have any other requests, please contact. Veya burada keep in touch da diyebiliriz. Evet, bu videoyu burada bitirebiliriz.